Emniyet Teşkilatı Komiser Yardımcılığı Misyon Koruma Sınavı 2023 Deneme Soruları 6. Soru 1. Borcunu yerine getirmeyen kişinin devlet tarafından borcunu ödemeye zorlanması, gerektiğinde mallarına el konulması, haczedilmesidir. İfadesi aşağıdakilerden hangisinin tanımıdır? A. Ceza, B. Cebri icra, C. Hükümsüzlük, D. Tazminat, E. Butlan. Doğru cevap B. Cebri icra. Soru 2. Aşağıdakilerden hangisi hakların kaybedilmesine örnek olarak gösterilemez? A. Ağır hastalık, B. Bunama, C. Ölüm, D. Hakkın irade ile sona ermesi, E. Yaşlılık. Doğru cevap E. Yaşlılık. Soru 3. Aşağıdaki düşünürlerden hangisi toplum sözleşmesini kabul etmemiştir? A. Voltaire, B. Hugo Grotius, C. Rousseau, D. Kant, E. Machiavelli. Doğru cevap C. Rousseau. Soru 4. 1787 yılında ilan edilen ve dünyanın ilk modern yazılı anayasası olarak kabul edilen Amerikan Anayasası aşağıdaki hangi düşünürlerin görüşlerinden esinlenerek hazırlanmıştır? A. Rousseau Montesquieu, B. Kant Tocqueville, C. Hobbes Locke, D. Rousseau Platon, E. Descartes Aristoteles. Doğru cevap A. Rousseau Montesquieu. Soru 5. Aşağıdaki Birleşmiş Milletler Sözleşmelerinden hangisine Türkiye tarafı olmayarak sözleşmeyi imzalamamıştır? A. Çocuk haklarına dair sözleşme, B. Engellilerin haklarına dair sözleşme, C. Kadınlara karşı her türlü ayrımcılığının önlenmesine ilişkin sözleşme, D. Herkesin zorla kayıp edilmeye karşı korunmasına ilişkin uluslararası sözleşme, E. Medeni ve siyasi haklara ilişkin sözleşme. Doğru cevap D. Herkesin zorla kayıp edilmeye karşı korunmasına ilişkin uluslararası sözleşme. Soru 6. İnsan Hakları Konseyi'ne yapılan şikayetlerin konsey tarafından incelenebilmesi için bazı gerekli koşullar vardır. Aşağıdakilerden hangisi bu koşullardan biri değildir? A. Şikayet siyasi saikle yapılmamış olmalı. B. Şikayete konu iddiaların medya haberlerine dayanıyor olması gerekmektedir. C. Şikayetin dili hakaretamiz olmamalıdır. D. İç hukuk yolları tüketilmiş olmalıdır. E. Şikayete konu olan ihlalin başka herhangi bir uluslararası mekanizma tarafından incelenmemiş olması. Doğru cevap B. Şikayete konu iddiaların medya haberlerine dayanıyor olması gerekmektedir. Soru 7. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne iç hukuk yolları tüketildikten sonra en fazla kaç ay içerisinde başvurulabilir? A2, B3, C4, D5, E6.
Doğru cevap C. 4. Soru 8. Bireyler yetkilerini geri alınmayacak şekilde krala devretmişlerdir. Toplum sözleşmesi ile bireyler bu haklarını geri alır ve eşit olurlar. İnsan, insanın kurdudur düşüncesiyle 16. yüzyıla damga vurmuştur. Sözü edilen düşünür aşağıdakilerden hangisidir? A. Rousseau, B. Descartes, D. Thomas Hobbes, D. Hugo Grotius, E. Machiavelli. Doğru cevap C. Thomas Hobbes. Soru 9. Aşağıdakilerden hangisi ayrımcılık türlerinden değildir? A. Ayrı tutma, B. Çoklu ayrımcılık, C. Tekli ayrımcılık, D. Doğrudan ayrımcılık, E. Dolaylı ayrımcılık. Doğru cevap C. Tekli ayrımcılık. Soru 10. İl İnsan Hakları Kurulları kaç üyeden oluşur? A. 16, B. 17, C. 18, D. 19, E. 20. Doğru cevap B. 17. Soru 11. C tipi polis merkezlerinde aşağıdaki büro amirliklerinden hangisi bulunmaz? A. Grup amirliği, B. İdari Büro Amirliği, C. Suç Araştırma ve Soruşturma Büro Amirliği, D. Adli İşlemler Büro Amirliği, E. Düzenleyici İşlemler Büro Amirliği. Doğru cevap E. Düzenleyici İşlemler Büro Amirliği. Soru 12. Türk Polis Teşkilatı hangi ülkelerin polis teşkilatı esas alınarak kurulmuştur? A. Almanya, Fransa, B. ABD, İtalya, C. Meksika, Hollanda, D. Fransa, İspanya, E. İtalya, İngiltere. Doğru cevap A. Almanya, Fransa. Soru 13. Devletin umumi emniyetine taalluk eden işlerle mükellef olan kısımdır ibaresi hangi polisi ifade eder? A. İdari polis, B. Adli polis, C. Siyasi polis, D. Resmi polis, E. Atlı polis. Doğru cevap C. Siyasi polis. Soru 14. Aşağıdakilerden hangisi Emniyet Genel Müdürü'ne doğrudan bağlı birimlerden değildir? A. Terörle Mücadele Daire Başkanlığı, B. İstihbarat Daire Başkanlığı, C. Polis Akademisi Başkanlığı, D. Özel Harekat Başkanlığı, E. Medya Halkla İlişkiler ve Protokol Daire Başkanlığı. Doğru cevap A. Terörle Mücadele Daire Başkanlığı. Soru 15. A tipi polis merkezleri nüfusun en az kaç bin ve üzerinde olan yerleşim yerlerinde kurulur? A. 10 bin ve üzerinde, B. 20 bin ve üzerinde, C. 30 bin ve üzerinde, D. 50 bin ve üzerinde, E. 100 bin ve üzerinde.
Doğru cevap E. 100.000 ve üzerinde. Soru 16. İller arası yapılacak olan takviye çevik kuvvet birimleri hangi makamların onayıyla görevlendirilir? A. İl Emniyet Müdürü'nün istemi üzerine valinin onayı ile, B. Valinin istemi üzerine Emniyet Genel Müdürü'nün önerisi İçişleri Bakanı'nın onayı ile, C. Valinin istemi üzerine Emniyet Genel Müdürü'nün onayı ile, D. Emniyet Genel Müdürü'nün istemi İçişleri Bakanı'nın onayı ile, E. İl Emniyet Müdürü'nün istemi Emniyet Genel Müdürü'nün onayı ile. Doğru cevap B. Valinin istemi üzerine Emniyet Genel Müdürü'nün önerisi İçişleri Bakanı'nın onayı ile. Soru 17. Hangisi komiser yardımcısının görev ünvanlarından biri değildir? A. Grup amiri, B. Ekip amiri, C. Büro amiri, D. Trafik istasyon amiri, E. Sınıf komiseri. Doğru cevap D. Trafik istasyon amiri. Soru 18. Aşağıdaki rütbelerden hangisinde derece ve en az bekleme süreleri ve 10.000'de oranları yanlış verilmiştir? A. Komiser yardımcısı 94 484, B. Komiser 84 388, C. Başkomiser 73 291, D. Emniyet Amiri 6393, E. 4. Sınıf Emniyet Müdürü 5278. Doğru cevap E. 4. Sınıf Emniyet Müdürü 5278. Soru 19. Aşağıdakilerden hangisi Emniyet Genel Müdürlüğü Yüksek Değerlendirme Kurulu üyelerinden değildir? A. Teftiş Kurulu Başkanı, B. Polis Akademisi Başkanı, C. Güvenlik Daire Başkanı, D. Özel Güvenlik Daire Başkanı, E. Personel Daire Başkanı. Doğru cevap C. Güvenlik Daire Başkanı. Soru 20. Özel Güvenlik Komisyonu'nda aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? A. Milli Eğitim Müdürü, B. İl Emniyet Müdürü, C. İl Jandarma Komutanı, D. Ticaret Odası Başkanı, E. Sanayi Odası Başkanı. Doğru cevap A. Milli Eğitim Müdürü. Sınavınızda başarılar dilerim. Abonem olup bildirimleri açmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.